Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevti sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, yine bir gün cenazedeyiz. Yine bir abimizi, amcamızı ahirete gönderiyoruz. Emaneti Allahu Teala aldı. Zamanı dünyada emaneti bitti. Allahu Teala yanına alıyor. Biz de son vazifelerimizi Dursun amcaya karşı getirmek üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Allah Celle Celaluhu rahmetiyle muamele eylesin. Ameli salihini ve Kur'an-ı Kerim'i kendisine enis ve yoldaş eylesin. Hataları, kusurları var ise affı mağfiret eylesin. Fazla uzatmadan helalleşmeye geçeceğim inşallah. Dursun abinden hali hayatında, dünya hayatında Dursun abiyi nasıl bilirsiniz ve nasıl şahitlik edersiniz? Nasıl bilirsiniz, nasıl şahitlik edersiniz? Nasıl bilirsiniz ve nasıl şahitlik edersiniz? Dünya hayatında arkadaşları olarak, dostları, komşuları olarak kendilerinden razı mısınız? Razı mısınız? Razı mısınız? Mümin, muvahhid bir kul olduğuna şahit misiniz? Şahit misiniz? Şahit misiniz? Cenab-ı Hak yapmış olduğumuz rızalı ve helalliği hak katında kabul eylesin.
Amin.
Rabbim rahmetiyle muamele eylesin.
Amin.
Cenaze namazı dört tekbir bir selamdan ibarettir. Birinci tekbirde Subhaneke Allahümme ve Celle Senauke ile beraber, ikinci tekbirde salli barik dualarını, üçüncü tekbirde de duası var bilen duasını, bilmeyen dua niyetine Fatiha-i Şerife'yi veyahut da Rabbena Atina Fid Dünya dualarını okuyarak namazı tamamlayabilir. Ya Rabbi, niyet ettim senin rızan için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uydum önümde hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için üç İhlas, bir Fatiha-i Şerife okuyalım. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî kâle fî kitâbi kullu nefsin zâikatul mevti thumme ileyna turca'un. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin illezî nezele fî şânihi inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Ve ala alihi ve ashabihi'llezîne izâ esâbethum musibetun kâlû inna lillahi ve inna ileyhi râci'un. İlahi Ya Rabbi, kılmış olduğumuz öğle namazını, cenaze namazını katında kabul eyle. Okumuş olduğumuz İhlas-ı Şerifeleri ve Fatiha-i Şerife'yi kabul eyle. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı Peygamber Efendimizin ruhu tayyibelerine hediye eyledik, vasıl eyle Ya Rabbi. Özellikle burada ahirete irtihal eden merhum Dursun abinin ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle Ya Rabbi. Çıkmış olduğu uzun yolculuğunu hayırlı eyle Ya Rabbi. Bu yolculuğunda ameli salihini kendisine enis ve yoldaş eyle Ya Rabbi. Günahları var ise affı mağfiret eyle Ya Rabbi. Rahmetinle kuşatarak onu affı mağfiret eyle Ya Rabbi. Kabrini pir nur, makamını cennet eyle Ya Rabbi. Münker men rabbuke ve men nebiyyüke ve ma dinuke suallerini sorduğunda soruları kolay, kendilerini de cevaba muktedir eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, bizler de bir gün gelip aynı hal ile hallolduğumuz zaman son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek çene kapamayı cümlemize nasip eyle Ya Rabbi. Dursun abinin amel defterini sağ tarafından alan kullarından eyle Ya Rabbi. Peygamber Efendimiz'e komşu eyle Ya Rabbi. Kabrini pir nur, makamını cennet eyle Ya Rabbi. Peygamber Efendimiz'in Livaul Hamd sancağı altında onu ve bizleri de haşr cem eyle Ya Rabbi. Peygamber Efendimiz'in Kevser havuzundan kana kana içmeyi ona da bizlere de nasip eyle Ya Rabbi. Sırat köprüsünden şimşek gibi geçmeyi ona da bizlere de nasip eyle Ya Rabbi. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat.
Kıymetli kardeşlerim, cenaze sahibi adına hepinize teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak ölmüşlerinize gani gani rahmet eylesin. Dursun amcamızın sabah Kur'anlarına gelmek isteyenler için sabah 9'da mezar başında, akşamları da akşam ezanına müteakip camimizde okunacak. Yolunuz açık olsun.
Sağ ol.
Aman aman kaç.
Aydın beni de çek. Ben teşekkür ederim.
Az bir saniye. Mimar abi. Mimar abi az bekle. Mimar abi.
Her şey serbest.
Hoca gelsin. Az bekle. Az bekle. Az bekle.